Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Millet İttifakı.
İttifak. Parti belli midir içinde? Çünkü biz
Hayır, bir dakika, bir dakika. Millet İttifakı derken Cumhur İttifakı, pardon pardon.
Cumhur İttifakı ha.
Evet.
Tamam, yani AK Parti MHP olur.
Evet, evet.
O zaman AK Parti'ye yazalım oyunuzu. Ya da MHP mi, hangisine yazalım?
Yazalım.
AK Parti'ye yazdık.
Evet, yazdık.
Birçok ürünün fiyatı arttı. Bu da şu an toplumumuzun canı sıkan bir olay. Tekrar fiyatlar eski seviyesine gelir mi, artar mı? Ne düşünüyorsunuz? Ekonomi nasıl görüyorsunuz?
İnşallah düşer ya. Yani inşallah, inşallah umut ediyoruz. Düşmesi için umut ediyoruz. Yoksa yani ülkemizin hali çok iç açıcı değil. Ben yani burada Cumhur İttifakı'na oy verirken, oy vereceğim derken sadece davam için, yani sadece kendi davam için diyorum.
AK Parti'nin eksiklikleri mesela ekonomi mi?
Çok var, çok var. Şimdi yani bunları şimdi şöyle, tabii ki söylerim ya.
Oy veriyorum ama eksikleri söylerim.
Öyle şey mi olur yani biz burada tabii ki abi, yani koyun değiliz ki.
Körü körüne yok.
Şimdi şöyle ilk önce AK Parti'nin eksiklerine girersek eğer AK Parti'nin şey eksikleri var. Ekonomide çok eksiklikler yaşadık. Aynı zamanda bir de yani Cumhurbaşkanımız bir de sağını solunu görmesi lazım artık. Yani böyle tabii ki ya görmesi lazım.
Yandaki adamları mı? İnsanları mı?
Çünkü Cumhurbaşkanımız halk adamı olarak geldi. Yani halkın adamı olarak geldi. Halktan biri olarak geldi. Öyle seçildi. Şu anda sanki böyle hani tabii sağa solu görmüyor gibi.
Çevresi biraz kopmuş gibi.
Veya göstermiyorlar mı acaba? Abi sen sor, ben cevaplayayım. Aklına gelen soruları sorabilirsin yani. Ülkenin gündemi dedin.
Gelecek görüyor musun kendi geleceğini? Mesela genç bir seçmensin.
Ben kendi
Umut gençler de biz gideriz yurt dışına. Siz de gider misiniz mesela?
yurt dışına gitmeyiz. Biz vatanımızdan tabii tabii ama çocuklarımız için tabii endişeliyiz.
Kendi ülkemizde devam.